Evet, Kayalar Grup Hayvancılık Damızlık ve Yetiştirme Merkezimizden tüm üreticilerimize, tüm takipçilerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz. Bugün Afyon'dan Mustafa Çetin ve Ferdi Çetin Beyefendi bizlerle beraber. Kendileri önceki videodan da tanıyacağınız üzere hayvanlarını seçmişlerdi. Bugün Allah nasip etti, hayvanlarını teslim ettik. Abi hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Hemen kısaca sizlerden hem bir önceki videoda hayvanlarını seçtiğiniz zamanla ilgili hem de şu an bugünkü teslimatla ilgili düşüncelerinizi almak isterim.
Evet. Yaklaşık bir ay gibi oldu. Hayvanları geldik, gördük. Yani tanıyamadım hayvanları. Bayağı büyümüşler, cüsselenmişler.
Gebelikleri netleşti.
Gebeliklerine evet.
Bakanlığın belirlemiş olduğu şartnameleri tamamladılar.
Evet.
Bugün inşallah büyüyünce bereketini görürsünüz diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Mustafa abi, sizin de düşüncelerinizi almak isteriz. Hayvanı nasıl, beğendin mi?
Beğendik. Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel. Kaliteli.
Gönlüne sindi mi?
Şimdi tamam.
Elhamdülillah çok güzel bir ticaret oldu. Büyüyünce bereketini görürsün inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Evet saygıdeğer üreticilerimiz ve izleyicilerimiz, tabiri caizse son partiler Avrupa'dan ithal gelmiş pedigrili ari sertifikalı simental gebe düve kızlara sizler de sahip olmak isterseniz Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamayacağınız en uygun fiyatlarla buraya gelip hayvanınızı seçip götürebilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz.